Saat yozda û nîv bî dest xwe deriyê me da.
Bele abla. Bele.
Ez çim qena derî vekim.
Bele.
Di zelim hatin.
Bele.
Gamatna xanî ke pirs bikîne.
Bele.
Gotin me wele filan kes kî de tabii ki min mal nas nekir çun got nav غریب me hat.
Bele.
Min nas nekir û got merdem bîn mal de bigerîne.
Bele.
Me got ez ne haya yani bîn mal de bigerîne. Ehgam polîsî. Gavati direkt me xwe hatim me telefon da zelame xwe.
Bele.
Got em ê carek dî jî bîne.
Bele.
Fejen got welê gotî me jî dey neke hatim şika tirsom jî.
Bele.
Û dengê o ses tonî jî welê ev tiştek bî nabû jî.
Berdiri.
Ma welê newekê sadece çin min derî da da hatim مزالم مزالمه xwe germ.
Bele.
Eşimin dediği gibi bugün saat on bir otuzda e, iki tane sivil polis kapıyı çalmışlar.
Evet.
E, kapıyı çalmışlar. E, bir, e, sivil polis dediklerinden biz bir ev arıyoruz. E, öyle bir ev, bir isim bu mahallede hiç yoktur. Yani çok garip bir isim sormuşlar.
Evet.
Ondan sonra ev arama izni istemişler. Bizim eş, benim eşim izin vermemiş. Ve ses tonu baya bir değişikti, sertti ve bir daha geleceğiz şeklinde tehdit e, altına alarak ve ben geldiğimde çocuklarım hepsi ağlıyordu, şoktaydı, garip isimler ve yabancı isimler.
Evet. Evet.
E, ben bu işin, e, ben bunlara, ben bunlardan davacıyım.
Evet.
Bunlara hiçbir hakkı yoktur.
Evet.
Benim adresim açıktır, iş yerim adresim açıktır. Ben bu mahalle sakinlerde insanın herkes çevresi, herkes beni tanıyor. Mahallede de caddede bu ismi sorsalardı beni zaten tanıyorlardı. Evime de gelmene gerek yoktu. Hani ben bunları peşini bırakmayacağım. Ben bunlardan davacıyım. Buradan çağrım hukukun üstünlüğüne ve ileri demokrasiye inanan Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Emniyette, emniyette de, derin devlet yapılarında derin yapıları ortaya çıkartmasına zamanı gelmedi mi artık?
Evet.